Evet arkadaşlar, selamlar tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki önümüzdeki birkaç gün boyunca video paylaşamıyor olacağım. iki adet yirmilik diş operasyonunu geçireceğim için iyileşme sürecinde yayın yapmak, video çekmek gibi eylemlerde bulunamayabilirim. İyileşme sürecime bağlı olarak bu durumlar değişiklik gösterebilir tabii ki. Sonuçta sadece oyunu oynayan, konuşmayan biri olsun istemezsiniz karşınızda. Tabii yine bu süre zarfı boyunca bilgisayarda olacağım. Discord'dan yine benimle irtibata geçebilirsiniz. Bugünkü videoda YouTube'da oldukça az içeriğe sahip olan Warzone Türkçe rehber serimize perk rehberi ile devam ediyoruz. Gelin şimdi birlikte Warzone'da hangi perkler ne işe yarıyor, hangi perkleri kullanmalıyız bunları inceleyelim. Herkes şu perk'ü kullansın mutlaka diye bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar. Herkesin kendi oyun stiline göre kullanabileceği perkler mevcut. Ben hangi perk ne işe yarıyor size bunu göstereceğim. Siz kendi oyun stilinize göre bu perkleri içinden tercih edip kullanabilirsiniz. Hadi gelin perkleri birlikte inceleyelim. Öncelikle perk seçiminizi yapabilmek için Weapons kısmına gelip buradan kullanmış olduğunuz loadout'a girerek Perk Page kısmında Edit Perks dediğiniz zaman birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü perk slotları karşınıza gelecektir arkadaşlar. Birinci ve ikinci sırada görebileceğiniz perkler aynı perkler arkadaşlar. Şu şekilde ikisine de girdiğiniz zaman perkleri aynı olduğunu siz de göreceksinizdir zaten. Birinci sıradaki perkümüz Mountaineer arkadaşlar. Bu perk yere düşme hasarınızı azaltıyor. Yani örnek vermek gerekirse bir binanın çatısından atladınız diyelim. Normalde alacağınız damage oranla çok daha az hasar almanızı sağlıyor. Hızlı oyun stiline sahip birisiyseniz rakiplerinizi kovalarken veya onlardan kaçarken bir avantajınız oluyor. Ama oyun stilim hızlı olmasına rağmen tercih ettiğim perkler arasında yer almıyor. Ben bu perk'ü kullanmıyorum arkadaşlar. İkinci sırada bulunan perk'ümüz ise mekanik perk'ü. Bu perk'ümüz ise helikopter dışındaki araçları hasar aldığı veya benzin bitmiş kullanılamaz hale geldiği zaman onarmanızı veya yakıt doldurmanızı sağlıyor. Genellikle Urzikistan'da oynayanlar için, araç kullanarak bir yere gidenler için işe yarayabilir. Ama benim oyun stilime uygun bir perk olmadığı için ben kullanmayı tercih etmiyorum arkadaşlar. Üçüncü sıradaki perk'ümüz Shrapnel perk'ü. Bu perk'ümüz ise düşmana bir bomba veya ona benzer bir şeyler attığınızda düşmanın aldığı hasarın karşılığında canının yenilenme süresini geciktiriyor. Bu sırada armor basabiliyor ama armorun altında bulunan can barımızın doldurmasını bir miktar geciktiriyor. Ayrıca bu bombadan aldığı etki düşmanın bacaklarının olduğu seviyede patladıysa düşmanın tactical sprint'i bir süreliğine devre dışı kalıyor. Yani hızlı koşma eylemini gerçekleştiremiyor. Yine benim oyun stilime uygun olan bir perk olmadığı için ben kullanmayı tercih etmiyorum. Üçüncü sırada bulunan perk'ümüz ise Scavenger perk'ü. Bu perk çoğu insanın kullanmadığı bir perk. Bu perk'e eğer sahipseniz ölü karakterlerin üzerinden geçtiğiniz zaman lootların değil, bakın ölü karakterlerden bahsediyorum. Onların üzerinden geçtiğiniz zaman armor, para ve mermi kazanmanızı sağlıyor. Örneklemek gerekirse son alana kadar ilerlediniz ve öldünüz. Arkadaşınız sizi kaldırdı, bir silahla birlikte doğdunuz. Armor ve merminiz yok. Yere indiğinizde bir ölü karakterin üzerinden geçtiğiniz zaman otomatik olarak armor, mermi ve para alabileceğiniz için belki tercih etmek isteyenler olabilir.
Beşinci sırada bulunan perk'ümüz ise Battle Hardened. Eğer bu perk'e sahipseniz düşmanın attığı taktiksel bombalar yani stun, flash, shock stick, gaz grenade gibi bombalara karşı size bir bağışıklık kazandırıyor. Eğer sürekli yakın mesafede fight atıyorsanız, flash ve stun gibi şeylerden sürekli hızınız kesiliyor ve etkileniyorsanız tercih edilebilir bir perk sizin için. Ayrıca snapshot atıldığı zaman herkes işaretleniyor biliyorsunuz. Eğer bu perk'ünüz var ise o da sizi işaretleyemiyor. Yine benim oyun stilime uygun bir perk olmadığı için ben kullanmayı tercih etmiyorum arkadaşlar. altıncı sırada bulunan perk'ümüz ise E O D perk'ü. Bu da yine Battle Hardened perk'üne benziyor diyebiliriz. Battle Hardened perk'ü taktiksel bomba yani stun ve flash gibi bombalara etki ediyorken E O D perk'ü ise patlayıcı ve yakıcı bombalara maruz kaldığınızda daha az hasar almanızı sağlıyor. Ayrıca molotof, termite gibi bombalardaki yanıcı etkiden çok daha az etkileniyorsunuz. Ekstra olarak bir size bomba attığında ise bombayı yerden alıp onlara geri fırlatabiliyorsunuz ve bombanın patlama süresi siz bombayı elinize aldığınızda sıfırlanmış olarak ele alıyorsunuz. Örnek vermek gerekirse bir rakibiniz size bir frag attı ve bu bombanın patlama süresi üç saniye. Siz bombayı ele alıp rakibe geri atmak istediğinizde bu patlama süresi sıfırlanmış olarak fırlatıyorsunuz. Doğal olarak rakipleriniz de bunu beklemiyor olacağı için bir anda şok oluyorlar. Yine benim oyun stilime uygun olan bir perk olmadığı için ben kullanmayı tercih etmiyorum arkadaşlar. yedinci sırada bulunan perkümüz ise Strong Arm. Bu perkümüz ise patlayıcı ya da taktiksel bomba gibi ekipmanları atarken mesafeyi ayarlayamayanlar için yardımcı bir perk. Siz bombalarınızı elinize aldığınız anda bombanın gideceği yeri ve maksimum gideceği mesafeyi size bir yörünge şeklinde gösteriyor ve daha kolay isabet ettirebiliyorsunuz. Ayrıca bu perk'e sahipseniz bombayı normalden daha uzun mesafelere fırlatabiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse normal bir bombanın maksimum gideceği mesafe yirmi metre ise siz otuz beş kırk metre civarına bu perk sayesinde fırlatabiliyorsunuz. Yine benim oyun stilime uygun bir perk olmadığı için ben kullanmayı tercih etmiyorum arkadaşlar. sekizinci sırada bulunan perkümüz ise Spotter perk'ü. Bu perk'e sahipseniz yakın mesafenizde kurulan mayın, Claymore, Trophy System gibi eşyaları duvar arkasından görebiliyor ve nişan alarak arkadaşlarınız için işaretleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu perk'e sahipseniz yere ne kurulduysa onları da yine duvar arkasından hackleyebiliyorsunuz. Yani örneklemek gerekirse bir eve girdiniz, o evde birileri campliyor ama haberiniz yok. E bu arkadaşlar mutlaka oraya bir mayın, claymore vesaire kurmuşlardır. Siz de bu perk sayesinde direkt olarak onları görüp ona göre hareket edebiliyorsunuz veya hackleyip sizin kurduğunuz bir şey haline getirip rakiplerinizin bundan etkilenmesini sağlayabiliyorsunuz. Yine benim oyun stilime uygun olan bir perk olmadığı için ben kullanmayı tercih etmiyorum. Dokuzuncu perkümüz ise Sleight of Hand. Bu perkümüz şarjörleri hızlı bir şekilde değiştirmenizi sağlıyor. Ağır silahlarla oynuyorsanız L M G veya sniper diyelim, bu perkü kullanarak daha hızlı reload atabilirsiniz. Ama bu perkü illa da ağır silahlarla oynayarak kullanmanız gerekmiyor. Hızlı ve atak oynayan biriyseniz bazen bir rakibinizi vurup diğerinize merminiz yetmeyebiliyor. Bu noktada bu perk oldukça iyi işler çıkartıyor. Benim oyun stilime uygun bir perk olduğu için ben mutlaka kullanıyorum. Aynı zamanda oyuncuların birçoğunda da mevcut ve meta perklerden bir tanesi kendisi. onuncu Perk'ümüz ise Double Time. Bu perk'ümüz ise hızlı koşmamızın, yani Tactical Sprint'in süresini uzatıyor. Şuna bir açıklık getirelim arkadaşlar. Doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi bu. Warzone üç ile beraber karakterlerimize standart bir takım perkler otomatik olarak eklendi. Bunlardan bir tanesi de perklerimiz olsun ya da olmasın hızlı koşuyoruz. Örneklemek gerekirse normalde bu perkümüz yoksa yirmi yirmi beş metre civarında hızlı koşabiliyorken bu perk sayesinde mesafemiz otuz kırk metre civarlarına kadar uzuyor. Yani bu perk bizim Tactical Sprint dediğimiz hızlı koşma mesafemizi artırırken ek olarak bunun yenilenme süresini de kısaltıyor. Yani oyunu hızlı ve atak oynuyorsanız tercih edebileceğiniz perklerden bir tanesi. Benim oyun stilime oldukça uygun olduğu için en sık tercih ettiğim perklerden bir tanesi kendisi. on birinci perkümüz ise Irradiated arkadaşlar. Bu perk'e sahipseniz gazın içinde çok daha hızlı hareket edebiliyorsunuz. Ayrıca gazın içinde yediğiniz hasar da oldukça azalıyor. Oyunun sonuna doğru alanlar daralırken aldığınız hasar normalde artıyor. Yani birinci alanın ve beşinci alanın verdiği hasar arasında çok fazla bir fark var. Bu perk'ü genelde gazla beraber hareket eden oyuncular sıklıkla tercih ediyorlar. Yine benim oyun stilime uygun bir perk olmadığı için ben kullanmayı tercih etmiyorum. Gelelim son perk'ümüz olan on üçüncü perk Focus'a. Bu perk genelde sniper oyuncularının tercihi oluyor. Normalde dürbününüz açıkken birisi size ateş ettiğinde silahınız yukarıya doğru kalkıyor. Yani sniper ile rakibinize bakarken kafasına nişan alıp ateş edecekken rakibiniz size sıkmaya başlar ve siz tam o esnada ateş ederseniz o mermi genelde rakibinizin kafasının üzerinden geçip boşluğa gider. Bu perk'e sahipseniz rakibiniz size ateş ederken siz yine aynı şekilde ona bakarak bundan etkilenmiyorsunuz ve aim'iniz dümdüz kalıyor. Eğer bu perk sizde var ve onda yoksa siz ona karşı fightlarda üstünlük kurabilirsiniz. Ek olarak dürbün açıkken shift tuşuna bastığınızda nefes tutma süresine bağlı dürbünü sabitliyor. Yani o aim'i sağa sola doğru minimal hareketlerle kayma olayı bu perk sayesinde gerçekleşmiyor. Fakat bu sadece dört x ve üzeri dürbünlerde geçerli oluyor. Corneo Eagle Eyes tarzı iki buçuk x veya Jack Glasses tarzı optikler için geçerli bir özellik değil. Yine benim oyun stilime uygun bir perk olmadığı için ben kullanmayı tercih etmiyorum. Üçüncü slota gelecek olursak ilk perkümüz Escapist perk'ü. Bu perk bir anda yere yatmanızı, eğilme gibi animasyonları hızlandıran bir perk arkadaşlar. Eğer slide cancel çok fazla kullanan biriyseniz eğilme ve kalkma süresini hızlandırdığı için bu perk'ü tercih edebilirsiniz. Yine benim oyun stilime uygun bir perk olmadığı için ben tercih etmiyorum. İkinci perk'ümüz ise oyuncuların sıklıkla tercih ettiği Quick Fix perk'ü. Eğer bu perk'e sahipseniz bir rakibi vurduğunuzda armor barının altındaki can barınızın hızlı bir şekilde dolduğunu görebilirsiniz. Normalde on saniyede doluyorsa bu can barınız bu ciddi manada düşüyor ve üç dört saniye gibi bir sürede doluyor. Ek olarak rakibi vurduğunuz anda armor basmaya başlarsanız o zaman da canınızı doldurmaya başlıyor. Örnek vermek gerekirse bir versus iki kaldınız, bir rakiple fight attınız ve onu düşürdünüz ama sizin de canınız çok az kaldı. Rakibinizin arkadaşına vereceği info sizin canınızın az olduğu ve rushlaması gerektiği olacaktır. Ve bu olay gerçekleştiğinde rakip ne ile karşılaşacak? Bir bakmış ki sizin canınız az değil, o rahat rahat oynamanın pişmanlığını yaşarken siz onu rahat rahat öldürebilirsiniz. Ek olarak bu perk'e ilaveten Sleight of Hand perk'ünü de eklerseniz hem canınız hem şarjörünüz hızlı bir şekilde dolacaktır. Benim oyun stilime uygun bir perk. Kaç kişi oynadığımıza bağlı olarak ara tercih ediyorum. Yani trio ya da quad lobilerde genellikle bu perk'ü kullanıyorum. Üçüncü perk'ümüz ise Tracker. Bu perk sayesinde belli bir mesafede hareket eden rakiplerinizin ayak izlerini görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bir eve girdiniz ve rakibiniz o evde sessiz sessiz eğilerek hareket ediyor ve sizin ona yaklaşmanızı bekleyerek size vuracağını düşünüyor. Ama sizde Tracker perk'ü var ise siz bu perk sayesinde onun ayak izlerini ve gittiği yönü görüp saklandığı yere doğru temkinli hareket ederek onu alt edebilirsiniz veya bomba atarak hasar verip yılanı deliğinden çıkarabilirsiniz. Ek olarak bu perk'e sahipken yakınlarınızda birisi öldüyse onun olduğu yerde kuru kafa işareti çıkıyor. Bu sayede orada birilerinin olduğunda kolaylıkla anlamanızı sağlıyor. Aslında benim oyun stilime uygun bir perk olsa da ben kullanmayı tercih etmiyorum arkadaşlar. Dördüncü perkümüz ise Survivor perk'ü. Bu perk'e sahipseniz siz veya takım arkadaşınız yere düştüğünüzde ortalama bir buçuk saniye içinde kendinizi ya da arkadaşınızı kaldırabiliyorsunuz. Veya bir rakibinizi ateş ederek düşürdüğünüzde otomatik olarak rakibinizi işaretliyorsunuz. Örneğin birisi sizi uzaktan düşürdü ve geç revive basacağınızı bilerek koşarak yanınıza gelmeye başladı. Size koşmaya başladığında bir buçuk saniye gibi kısa bir sürede revive basarak kalkıp onu ateş ederek alt edebilirsiniz. Ek olarak yere düşüp ölürseniz paranızın çok az bir miktarı yere düşüyor. Yeniden doğduğunuzda paranızın büyük çoğunluğu yine sizde kalmış oluyor. Yine benim oyun stilime uygun bir perk olmadığı için ben bu perk'ü kullanmayı tercih etmiyorum. Beşinci perk'ümüz ise Tempered perk'ü. Bu aslında oyunun en güçlü meta perklerinden bir tanesi fakat ben kullanmıyorum arkadaşlar. Eğer bu perk'e sahipseniz normalde elli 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 üç adet armor basmanız gerekirken Tempered perk'ü sayesinde yetmiş beş yetmiş beş olarak iki adet armor basabiliyorsunuz. Bu perk'e sahipseniz armor süreniz bir armor süresi boyunca kısalıyor demektir. Oyun stilime uygun olsa da oyunun içinde yerde Tempered Vest olarak bulabiliyoruz. O yüzden perk slotumu bununla harcamayı ben tercih etmiyorum açıkçası. Altıncı perk'ümüz Resupply. Videolarda mutlaka görürsünüz. Ben hep Resupply perk'ü ile oynuyorum. Bu perk'e sahipseniz hem taktiksel hem patlayıcı bombalarınız veya bıçak vesaire gibi şeyler siz harcadığınızda belli bir sürede yenileniyor. Yani örnek vermek gerekirse iki adet smoke veya stun var elinizde ve ikisini de attınız. elli saniye sonra otomatik olarak size bir adet smoke veya stun daha veriyor. İkinci elli saniye sonrasında, yani toplam yüz saniyede iki adet yeni bomba sahibi oluyorsunuz. Ve bu patlayıcı ve yanıcı bombalar için de geçerli bir süre. Ben smoke bıçak ikilisiyle oynayan birisi olmama rağmen sıklıkla bu perk'ü tercih ediyorum. Sonuçta her fight'ta bombalar belli bir üstünlük sağlıyor ve kimi zaman munition box bulamayabiliyoruz. Ve smoke stun gerçekten iş yapan bombalar. Oyun stilime uygun olduğu için sıklıkla tercih ediyorum. Unutmadan tekrar söyleyeyim. Aim assist olan bir rakip ile smoke içinde fight atıyorsanız aim assist smoke içinde devre dışı kalıyor. Bunun altını tekrar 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 çizelim arkadaşlar. Bilmeyenler varsa öğrensin. Yedinci perkümüz ise Cold Blooded perk'ü. Eğer bu perk'e sahipseniz Recon Drone, Thermal Optic gibi şeylerde ışıl ışıl parlamıyor ve ben buradayım demiyorsunuz. Ayrıca High Alert perk'üne sahip birisine baktığınızda sizin ona baktığınızı belli etmiyor ve Combat Scout perk'üne sahip bir rakibiniz size ateş ettiğinde otomatik olarak işaretlenmiyorsunuz. Bu iki perk'ü de birazdan anlatacağım. Bu perk de yine benim oyun stilime uygun bir perk olmadığı için ben tercih etmiyorum. Sekizinci perk'ümüz de Stalker perk'ü. Nişan alma ve saldırı hızımızı arttırıyor. Bu perk tamamen ofansif saldırı odaklı bir perk diyebiliriz yani. Eğer sürekli ofansif olarak oynuyorsanız bu perk'ü kullanabilirsiniz. Oyun stilime uygun olsa da perk slotumu bununla harcamayı ben tercih etmiyorum.
Dokuzuncu perkümüz Payout perk'ü. Bu perk ile görev yaptığınızda size daha fazla para veriyor. Veya U A V Tower açtığınızda ücreti daha düşük oluyor. Ben yine bu perk'ü kullanmayı tercih etmiyorum. Çok da manası olan bir perk değil. Ancak ve ancak hızlı bir şekilde loadout almanız gerekiyorsa bu perk'e sahip bir arkadaşınız sayesinde alabilirsiniz. onuncu ve üçüncü slotun son perk'ü olan Primed perk'ü. Atlama sırasında bu perk sayesinde aim'iniz dümdüz kalıyor arkadaşlar. Yani bir yerden yere atladınız ya da bir yerden bir yere zıpladınız. O sırada aim'iniz hiç bozulmadan ateş etmeye devam edebilirsiniz. Bu perk'ü bunny hop yapanlar ve movement yapıp zıplayarak ateş edenler kullanabilir. Ben yine bu perk'ü kullanmayı da tercih etmiyorum. Üçüncü slot perklerinde ayrıca şöyle bir şey var ki arkadaşlar. Birinci ve ikinci perk slotunda iki adet alabiliyorken, buradan örnek veriyorum Battle Hardened, buradan da Double Time seçebiliyorken üçüncü perk slotuna geldiğiniz zaman sadece bir adet perk'e sahip olabiliyorsunuz. Bu nedenle burada seçeceğiniz perklerden bir tanesini oyun stilinize göre tercih etmeli ve iyi karar vermelisiniz. Dördüncü perk slotumuza geldiğimizde ilk perkümüz herkesin bildiği Warzone birde en çok tercih edilen meta Ghost perk'ü. Eğer bu perk'e sahipseniz açılan U A V, Portable Radar gibi eşyalarda hareket ettiğiniz süre zarfı boyunca görünmüyorsunuz. Fakat Warzone Camper oyuncuları çare olması için birkaç saniyeden fazla hareketsiz sabit duran oyuncuların Ghost perk'ü olduğunda gözükmesine olanak sağlamıştı. Bence çok doğru bir karar verdiler. Zira Warzone birde bu perk tam bir camper perk'ü olarak gündemdeydi. Burada da öyle olmasın diye önüne geçtiler. Bu perk de yine benim oyun stilime uygun bir perk olmadığı için ben kullanmayı tercih etmiyorum arkadaşlar. İkinci perk'ümüz ise Shrouded perk'ü. Bu perk'e eğer sahipseniz rakibiniz ile fight atarken rakibiniz sizi düşürürse karakteriniz düştüğü an otomatik olarak yere smoke atıyor. Böylelikle rakibinizin görüş açısından kayboluyorsunuz. Uzak mesafede iş yapacak bir perk olsa da yakın mesafede iş yapmayacaktır. Ayrıca bu perk'e sahip olsanız dahi rakibiniz Combat Scout perk'e sahip ise siz düştüğünüzde de smoke için işaretli kalacağınız için sizi bir kolaylıkla bitirebilir. İkinci bir opsiyon ben de çoğunlukla kullanırım. Rakibi tam düşürmeden önce işaretlerim ki bu perk var ise smoke içinde yine işaretli kalır ve ben onu öldürebilirim. Yani perk slotunuzu harcadığınıza değecek bir perk değil. O yüzden ben kullanmayı tercih etmiyorum. Üçüncü perkümüz ise Flex perk'ü. Bu perk'e sahipseniz Cluster Mine ve Scatter Mine da dahil olmak üzere yanımızda patlayacak olan bombaların tetiklenme süresini geciktiriyor. Yani örnek veriyorum ki bir eve girdiniz ve yerde mayın var. Üzerinden geçtiniz, birkaç saniye sonra patlıyor ve hasar almıyorsunuz. Ama şunu açıklık getirelim. Burada hasar almıyorsunuz derken mayının üzerinden geçtiğinizde ilerlemiş olduğunuz için hasar almıyorsunuz. Yoksa yine aynı şekilde o mayının üzerinde durursanız aynı hasarı alırsınız. Ya da rakibiniz size Semtex attı ve hemen yanınıza yapıştı. O da yine kendi süresine ek olarak birkaç saniye sonra patlıyor. Ek olarak şöyle de güzel bir özelliği var. Düşmanların ekipmanlarına karşı sizi uyarıyor ve bu uyarı esnasında tüm silah seslerini azaltıyor. Bu da sıklıkla tercih edilen perklerden bir tanesi fakat ben nadiren kullanmayı tercih ediyorum. Dördüncü perkümüz ise Combat Scout perkü arkadaşlar. Warzone bir oyuncuları hatırlayacaktır. Bu perk orada da vardı ve düşmana ateş ettiğinizde mermi ona değdiği an otomatik olarak rakibinizi işaretliyordu ve duvarın arkasından bile görebiliyordunuz.
Burada biraz değiştirmişler. Rakibinizi pingliyor ve belli bir süre pingli kalıyor rakibiniz. Hem siz hem takım arkadaşlarınız bunu görebiliyorsunuz. Bu da sıklıkla tercih edilen perklerden bir tanesi olsa da ben kullanmayı tercih etmiyorum. Beşinci perkümüz ise Bird's Eye. Bu perk'e sahipseniz eğer ki takımdan biri ya da siz U A V açtığınızda normalde belli bir sürede tarama yapan U A V bu perk sayesinde haritayı daha sık tarayacak ve Ghost oyuncuları da gösterecek. Yani Ghost perk'üne karşı da etkili ve ek olarak haritada görünen rakibinizin hangi yöne doğru baktığını da üçgen şeklinde gösteren bir perk. Örnek vermek gerekirse U A V açtınız ve rakibinize saldıracaksınız. Haritadan görüyorsunuz ki siz rakibinizin önündesiniz ve size bakıyor ya da arkası dönük bakmıyor. Buna göre oynayıp saldırınızı planlayabiliyorsunuz. Bu da yine oldukça etkili perklerden bir tanesi fakat ben kullanmayı tercih etmiyorum. Altıncı perkümüz ise High Alert perk. Eğer bu perk'e sahipseniz bir rakibiniz size baktığı an o yönde turuncu renkli bir uyarı çıkıyor ve hemen o yöne dönüp ateş edebiliyor ya da kaçıp saklanabiliyorsunuz. Yalnız şunu eklemek lazım. Cold Blooded perk'üne sahip bir oyuncu size bakarsa onun perk'ünün özelliği sayesinde oyuncunun size baktığını fark edemezsiniz ve uyarı çıkmaz. Örnek vermek gerekirse hareketli oynayan biriyseniz, açık alanda fight atıyorsanız ki benim sıklıkla başıma gelen bir olaydır bu. Farklı bir rakibiniz size baktığında ekranınızda çıkan uyarının yönüne doğru dönüp ateş edebiliyorsunuz ya da smoke atıp onun görüşünü kapatabiliyorsunuz. Eğer rakibiniz sizin baktığınız yönden, yani silahınızın olduğu yönden size bakıyorsa uyarı çıkmayacaktır. Sadece sağ sol ve arkanızdan bakarlarsa uyarı çıkar arkadaşlar. Bu da yine meta perklerden bir tanesi. Benim oyun stilime birebir uyduğu için sıklıkla kullanmayı tercih ediyorum. Yedinci ve son perkümüz ise Resolute perk arkadaşlar. Bu enteresan bir perk. Ne kadar etkili olur tartışılır ama bu perk'e sahipseniz hasar aldığınız an hareket hızınızda bir artış oluyor. Yani kaçıp saklanmak için daha hızlı hareket edebiliyorsunuz gibi bir şey. Ne ofansif ne defansif bir perk, nasıl kullanırsınız ona göre şekilleniyor. Örneklemek gerekirse bir yerde açık alanda koşuyorsunuz. Rakibiniz size ateş etmeye başladı. Mermi size değdiği an daha hızlı koşmaya başlıyorsunuz. Bir diğer opsiyon ise rakibinize saldırdınız. Aynı anda birbirinize ateş etmeye başladınız ve bu perk sizde var ise rakibinizi daha kolay movement yaparak onun eğiminden kaçabilir, onu öldürebilirsiniz veya kaçabilirsiniz. Dediğim gibi ne ofansif ne defansif bir perk, nasıl kullanırsanız ona göre şekilleniyor. Evet arkadaşlar, oyunda var olan bütün perkleri anlattım. Peki ben hangi perk kombinasyonlarını tercih ediyorum diye sorarsanız ben sırasıyla Double Time, Sleight of Hand, Resupply ve High Alert perklerini kullanıyorum arkadaşlar. Bu perklerin kombinasyonu oldukça etkili oluyor. Ara sıra quad oynarsak Resupply perk'i yerine Quick Fix perk'ünü de tercih ediyorum. Siz de oyun şeklinize göre kullanmış olduğum perklerin kombinasyonlarında videoyu izleyerek değişiklik yapabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Umarım oyuna yeni başlayan arkadaşlar için de, oyun oynayan arkadaşlar için de açıklayıcı bir video olmuştur. Hepimiz insanız. Yanıldığım, yanlış bildiğim ya da eksik söylediğim bir şey varsa yorumlar kısmına yazıp düzeltebilirsiniz. Son olarak abonelikleriniz ve beğenileriniz benim için çok önemli. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.